Ulan Yaşar abi attan indi, deveye bindi falan demesinler.
Zaten abi arabayı sattım ya.
Heh.
Zaten oradan da laf ediyorlardı zaten.
Yapma ya.
Yani ediyorlardı abi.
En azından arabanın yeri boş değil abi, iyi tarafından bak. Arabanın yeri boş değil abi. Bak bagaj en azından boş değil. İyi tarafından bak. Abi kapıya doğru biz adım adım ilerliyoruz.
Biz şimdi ilk defa ünlü ziyareti, ünlü ev ziyareti.
Ev ziyareti Testo Taylan gibi oldu.
<laughs> Biz biz kendimizi çok açtık.
Evet.
Bu arada kapı açıldı, hemen girelim içeri, bekle.
Abi beni hatırlamamışsındır ama.
Hatırlamam da abi ya. Öyle zor sorular sorma bana abi ya.
Selamünaleyküm.
Evet abi.
Abi. Allah. Bismillah. Bismillah.
İyi sorsana sorun.
İyi Allah aşkına.
Selamünaleyküm. Hoş geldin abi.
Abi arkadaş klimacı abi.
Allah da bıraksın. Yoksa bırakmaz.
Allah Allah.
Esselamu Aleyküm.
Abi o elinde kalabilir.
Abi bu arkadaş bu, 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 bu arkadaş da abi iklimlendirmeci abi bu da.
Ben mi? Ben kalmam. <laughs>
Dışarıda oturan değil mi abi?
İçeride oturalım abi.
Abi ne zahmet ettim bu kadar. Elimize bir şey alacaktık. Hacı dedi ki, Hacı dedi ki yok dedi.
Evet söyledi. Heh söyledi. Ben abi e, şey e, biraz arızalıyım abi.
Tamam. Yani yanlış anlaşılma oldu.
Dışarıdan hani tavuk yemem, yoğurt almam, bilmem ne. Ben organik abi.
O yüzden biz iyice kararlaştık o yüzden ya hakikaten.
Yok söyle. Söyle söyle. Tabii.
Abi şuradan, abi şuradan iki tam üç öğrenci.
He. <laughs> Buyur abi, buyur abi.
Kadir abiye devrediyorum. Mersin limanından Kıbrıs'a.
Abi şey getiriyorum hemen abi.
Abi yardım lazım mı?
Evet lazım. Ama e, şöyle lazım abi. Oturursanız bana çok yardım edersiniz abi.
Şöyle arkaya yaslanın böyle yayılın. Ya abi şurada bizim bir kuyu var. Kuyudan şey yapıyor. Ateş mateş yakıyoruz etrafında böyle.
Abi niye öyle şey yap, sıkıştınız buraya, bir, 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 biriniz de buraya geçsin abi. E, sıkışmıyor ya. He.
Falan. O e, Fuga, Fuga neydi abinin ismi?
Fuga Sinan, mobilyacı.
Fuga Sinan abi.
He.
Ondan sonra bizim Yusuf.
He.
Ondan sonra diğer abinin ismi neydi? O Yusuf'ların Eşref Saati'nin yanındaki şeyci.
Ee, Fatih.
Fatih abi falan. Millet soruyor falan filan. Ulan dedim oğlum millet bizi tanıyor zaten. Kıvıramayız. Hemen Kadir abiye dedim ki.
He.
Anlat abi şimdi.
Abimiz dedim müsait. Neyi anlatayım abi?
Yaşar abi nerede tanıştın?
Ha evet.
Abi sen Şeyh Abdülgani Haznevi Hazretlerini tanıyor musun? Mahmud Efendi Hazretleri'nin hayattayken bu benim kardeşimdir dediği Suriyeli büyük alim. Çavuş başında.
Evet.
Ben anlatayım abi mevzuyu. Bizim
Orada hayır abi ya orada karşılaşmadık abi ya.
tamam anlatıyorum, mevzuyu anlatıyorum. Şimdi biz e, Asr-ı Saadet'e Dönüş Derneği'nde madde bağımlısı gençleri topluma kazandırmak için, topluma insan kazandırmak için bir mücadele içerisindeydik falan. Orada bir gönüllüydük falan. Bayramda ben o bir tane Sofi Ömer vardı ya bağıran böyle vaa falan o.
He he.
Bir de bizim malum bir tane daha Muhammed vardı ya abi. O üçümüz. Bir kişi daha vardı ama onu hatırlamıyorum. Yok üçümüz üçümüz pardon. Bayramda gittik dedik ki Mahmud Efendi Hazretlerini görelim. Şeyh Abdülgani Haznevi Hazretlerini görelim. Hani Allah dostu bunlar. Hayır dualarını alalım. Bayramdır falan. Bir gittik her zamanki gibi Mahmud Efendi Hazretleri ile bizi görüştürmediler. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Oradan çıktık. Şeyh Abdülgani Haznevi'ye gittik. Baktık işte kapıda adamın milyon milyon müridi var abi bu arada yani. Çok büyük alim. Ha bizim Türkiye'de fazla tanınmıyor. Zaten bu menzildekiler falan onların silsilesinden geliyor. Bak düşün, menzil onların silsilesinden geliyor. Şöyle düşün. Abi gittik. Tık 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 selamünaleyküm aleyküm selam. Böyle kapıda bir sürü ihvanlar var, şeyler var. Hoca Efendi'yi görmeye gelmişler. Girdik içeri falan filan. Ondan sonra böyle nasıl diyeyim abi bu Urfa'da şeyler var ya böyle misafir ağırlıyorlar da böyle kocaman şey gibi oluyor ya böyle. Minderler boydan boya. Ondan sonra adam baktı. Gençler dedi hoş geldiniz falan. Dedi siz dedi seyit misiniz falan. Yok dedik biz yoldan geçen vatandaşız falan. Ya dedi sizi içeriye nasıl aldılar dedi falan.
Evet.
Ağır misafirler geliyor. Neyse dedi size dedi çay ikram edelim falan. O sıra mübareğin oğlu geldi. İsmini unuttum. Gençler dedi hoş geldiniz falan filan. Hoş gördük falan filan. Kimsiniz necisiniz falan filan.
Cenab-ı Hakk'ın aciz kullarıyız yani. Normal sıradan insanlarız yani biz falan. Biz dedik yani mübarek buradaymış gidelim. Bayramdır. Bir bayramını tebrik edelim. Bir hayır duasını alalım falan. Dedi Allah dedi ziyaretinizi kabul etsin ama dedi babam dedi çok rahatsız dedi falan.
Hani duyduk ki orada bir alim var uzakta.
Allah Allah.
Tabii. Falan. Ondan sonra böyle bir başını salladı. Ya dedi bu iş büyük.
Sen rollenmedin mi?
Bu dedi büyüklerin dedi işine dedi akıl sır ermiyor dedi. Aynen böyle. Mübarek hasta yatağında yatıyor. Yanında solunum cihazı var falan. Ulan üç tane genç geldi. Bir, iki, üç başka adam yok yani o kriterlere uyan. Millet döndü bize baktı falan filan. Bir de sordu siz seyit misiniz falan. Belki biz öyleyiz haberimiz yok. Biz de bilmiyoruz.
Evet.
Abi neyse çıktık dedi mübarek şöyle bir doğruldu falan birinin yardımıyla falan ama zor konuşuyor abi. Yaşı da var. Evladım dedi hoş geldiniz, sefa getirdiniz, bir hürmet, bir ihtiram falan. La ilahe illallah.
Kaç kişisiniz siz?
Ha?
Kaç kişi?
Üç kişiyiz. Ha bundan da abi nereden baksan sekiz on sene falan önce.
Bir şey merak ettim abi. Ben bu filmin kaçıncı sahnesinde, kaçıncı
Aynen.
Abi orada cevap veriyorum işte.
dakikasında giriyorum abi? Hala yokum abi ortada abi. Başrolüm hala çıkmadım abi.
Abi.
Abi yokum, filmde yokum abi.
Abi bak.
Nasıl bağlayacaksın orada onu bilmiyorum.
Figüran bile yokum. Yoldan geçen simitçi olarak bile yokum filmde abi.
Cevap veriyorum abi. Sen orada mübareğin müjdelediği yerde giriyorsun devreye.
Allah Allah.
Tabii. Şimdi olaya bak.
Hı.
Film sahnesi gibi Hacı abi.
Lan oğlum adam zaten başrol. <laughs> Yani böyle bir doğruldu. Bize hayır dua etti falan. Buradan dedi nereye gideceksiniz dedi. Biz de dedik ki Edirne Kapı Şehitliği'ne gideceğiz. İşte oradan falan yere gideceğiz. Oradan da dedi ki Eyüp Sultan Hazretleri'ni ziyaret edeceğiz. Ondan sonra mübarek dedi ki önce dedi Eyüp Sultan'a gidin dedi falan. Bir konuşma daha geçti, bir daha dedi. Önce dedi Eyüp Sultan'a gidin dedi. Kadir abinin araba gibi bir arabamız var. Bunlar dedi ki ya dedi mübarekten Allah razı olsun dedi. Şehitlik dedi yolumuzun üstü. Ondan önce bir yer daha var. Orası dedi yolumuzun üstü. Önce oraya gidelim en son dedi.
Oradan da Eyüp'e inersiniz.
Ha falan filan. Abi bu niyeti böyle kurdu. Araba gitti durdu yolun ortasında. Yolun ortasında durdu. Arabayı çalıştırıyor Ömer, çalıştırıyor, vurmuyor falan filan. Hemen müsait bir yere çektik. Ömer'e dedim ki oğlum dedim. Sen dedim bir tövbe istiğfar çek. Eyüp Sultan'a dedim niyet et, kontağı vur dedim gidelim. Abi bu tövbeyi istiğfar etti. Kontağı vurdu abi. Araba çalıştı. Doğru hiç durmadık, Eyüp Sultan'a gittik. Tam Eyüp Sultan'a gireceğiz, orada seninle karşılaştık biz.
Allah Allah, ben onu hatırlamıyorum abi.
Ben hatırlıyorum abi. Senin yine başın kalabalıktı orası.
Ha.
Yaşar abiyle öyle bir tanıştık.
Ne ne?
Değil mi abi? Dışarıdan bitki getirmek yasak.
Abi dışarıdan bitkiyi getir, oradan da getirmek yasak. Bizi şey baksın uyuşturucu şeyi hatırlıyor musun? Abi ben gördüğünüz gibi bahçeyi, hani çiçekleri çok seviyorum.
Evet.
Yeşili falan çok seviyorum. Ben ekiyorum, biçiyorum. Abi orada çok güzel bir ağacın çiçekleri böyle. Çok güzel bir ağaç bir çiçek açmış. Dalını falan kırdım, filizleme yaparım falan. Bir iki üç tane şey aldım. Çiçek şey aldım. Dalını kırdım. Köklü değil, dalla.
Vallahi.
Filizleme, çelikleme yapacağım. Abi köpek geldi. Yani abi biz bir anda şey uyuşturucu şey gibi olduk abi. Köpek topluyor bilmem ne ve bavullar açıldı. Bu ne? Bilmem ne. Sanki esrar yakalandı anasını satayım. Uyuşturucu yakaladık. Bu ne? İşte bilmem ne. Ya dedim şey, şey getireceğiz işte bilmem. Ha, öyle abi öyle bir
Dedik ki bunu dedik köylü bir kadından aldık, faturası var mı diyor adam. Makbuzu var mı diyor. <laughs> Adam öyle deyince ben böyle dona kaldım. Ne diyor lan dedim bu dedim kendi kendime.
ha, böyle garip bir ülke abi ya. Hani hiç şeyin yok yani. Kanun manun falan yok abi. Aşiret bile daha iyi yönetilir yani. Yani doğudaki aşiretler bile daha iyi şey var abi.
Mardin nasıl abi?
Mardin ben çok seviyorum abi. Geçen şey paylaştım. Şöyle yapın işte gülün falan bir.
Ha ben onu izledim.
Ha, e, Gazze varken ne böyle şey yapıyor bize.
Ben de izledim abi.
Lan oğlum gülmeye ihtiyacımız var ya.
Ya abi şimdi yanlış anlama da Gazze'ye iki lira hayrı var mıymış adamın?
Ha? Ha? Ha?
İkiden.
Ha yani.
Abi senden şunu bekliyorum biraz. Yani hoca olsun, alim olsun, hani böyle aşırı dinci gibi, cübbeli gibi bir şey bekliyorlar senden.
Ha. Daha çok beklerler abi.
Ama hepimiz, <laughs> hepimiz insanız yani, anladın mı abi?
<laughs> Abi ya. Ya ben her zaman söylüyorum abi ben din adamı değilim. Ben dinimin adamıyım.
Evet.
Bana din adamı muamelesi yapmayın abi.
Benim edim ne budum ne, benim bir ilmim yok ki. Ben, ben kırk iki yaşında tanışmışım İslamiyet'le. Yani, yani bir şeyim yok yani benim o kadar bir...
Bizim Trakya'da mı öyle genellikle abi?
He?
Bizim Trakya'da genellikle öyle. Sen beni anlayabiliyorsun ama bu vatandaşlar anlamıyor beni.
Evet, evet. Anladım. <laughs>
Kadir abi sen Yaşar abinin öyle dediğine bakma. Şuradaki kitaplara bir bak şöyle kafanı uzat.
Evet.
Anlıyorum, o mübalağa diyor.
Sor bakayım kaç tanesini okumuş.
Ben o... Hepsini okumuştur.
Abi bak.
Kaç tane okudun abi?
Şurada bak. Şu sağdaki, en sağdaki iki raf hariç hepsini okudum abi. Yani ilk okuduğum kitaplar şey, e, Risale-i Nur'du.
Ya.
Raftan direkt aldın o kitabı böyle.
E, abi neyin nerede olduğunu biliyorum hepsini abi.
Var mı orada bin tane? Ben fazla herhalde.
Vallahi hiç saymadım abi. Hiç saymadım da.
Fazlası var.
Abi ben ama şunu hep tavsiye ediyorum abi. Yani öğrencilere, talebelere ders çalışacağınız zaman asla akşam çalışmayın. Çünkü akşam zaten bütün gün yoruluyor beden. Alıyorsun kitabı,
Kendini dinlenmeye çekiyor bizim şimdi.
hemen şey yapıyoruz abi. Sabah namazından sonra, çünkü her gece aslında biz ölüyoruz. Bak her gece ölüyoruz. Niye abi? Duyuyoruz mu? Duymuyoruz. Görüyoruz mu? Görmüyoruz. Birçok organımız devre dışı kalıyor. Yani yarı yarıya öldük. Her sabah da canlanıyoruz. Tekrar doğum yapmış bir çocuk gibi. Doğuyoruz yani. E, onun için beynimiz taptaze. Onun için sabah dersinizi, okumanızı falan hepsini sabah yapın. Sabah namazı saati. Beynin en verimli olduğu saat.
Abi şimdi bakıyor insanlar, değişiyorsun ya böyle, adam onu kaldıramıyor. Bazı insanlar diyor ki ya diyor acaba diyor numara mı yapıyor, şey mi yapıyor, onu mu yapıyor, bunu mu yapıyor. Anlıyorum. Yok diyorsun ama insanlarla
Abi
Umurumda değil.
uğraşması zor.
Hatay'daki olayı hatırlıyor musun?
Ha.
Uçaktan indik.
Ne o, hangisi?
Şimdi Yaşar abiyle Suriye'ye gideceğiz hacı. Tamam mı? Şimdi bende yelek var. Yaşar abi de yelek var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Birisi geldi böyle millete soruyor.
Şey, der, dernek dönemi.
O diyor Yaşar Alptekin değil mi falan filan. Böyle falan. Ben de dedim evet abi dedim o. Ya dedi bu dedi tövbe etti falan filan dedi. Dediler dedi falan dedi. Ben dedi bundan dedi bir numara seziyorum dedi. Abi dedim ben de dedim aynı senin gibi düşünüyorum dedim. Bunların hepsi dedim yeşil sermaye falan.
Ha.
Tamam mı?
Hadi ya.
Bir kötüledim Yaşar abi orada. Ondan sonra gittik valizin orada bekliyoruz. Adam yanımda şimdi. Diyorum ki gel dedim abi gidelim yanına dedim. Gittik Yaşar abinin yanına geldim. Dedim ki Yaşar abi dedim. Bu abiyle dedim uçakta dedim böyle böyle konuştuk. Senin dedim ne kadar kötü bir insan olduğunu anlattım falan filan. Yaşar abi de hiç bozuntuya vermiyor. Ben dedi senin dedi anlattıklarından dedi daha kötü bir insanım dedi yani. <laughs> Tamam mı? Hacı adama bir sarıldı Yaşar abi. Biraz bir durdu. Adam hüngür hüngür ağlamaya başladı. Hatırlıyor musun abi?
Evet, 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 aynen, aynen, aynen.
Gitti lavaboya falan abdest abdest aldı falan.
Şimdi ben kimin söylediğini ciddiye alırım biliyor musun abi?
Burhan benim hakkımda bir şey söylerse ciddiye alırım. Ha, niye öyle demiş, ben bunu da ne yaptım, niye böyle konuşuyor falan derim. Ama beni tanımayan Kars'taki, Edirne'deki, Trabzon'daki benimle muhabbet etmemiş, böyle beş dakika çay içmemiş. Beni tanımıyor. Yaşar Alptekin şöyle Yaşar Bey. Tınlamam abi.
Doğru.
Sen beni tanımıyorsun ki ya. Sen beni tanımıyorsun. İnsan tanımadığı hakkında nasıl yorum yapabiliyor?
Yapamıyorsun. Ben yapamıyorum.
Demin be, yani benim, benimle bir beş dakika konuştun mu, çay içtin mi, muhabbet ettik mi? O zaman benim kötü veya da iyi olduğumu söyle. Ama benim tanımıyorsa etmiyorsa Yaşar Alptekin şöyle Yaşar Bey.
Abi senin günahlar bayağı azaldı böyle gidişler.
Elhamdülillah abi, elhamdülillah, elhamdülillah abi, elhamdülillah.
Vallahi kârdasın abi. Bunu öyle düşünmek lazım.
Ya Ömer Döngel Hoca'yı hatırlıyor musunuz abi rahmetli?
Rahmetli, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin abi.
Almanya'ya gidiyoruz. Abi dedi ki e, turne e, şeye gidiyoruz, konferansa gidiyoruz. Ya Yaşar abi ya dedi. Hadi sana gıpta ediyorum dedi abi dedi. Niye abi dedim. Zamanında dedi karılarla kızlarla yedi, içti, gezdi, eğlendi. Ooo cukka mukka filan filan dedi. Sonra tövbe ettim dedi. Bu yaptığın dedi bütün günahlar sevap hanene yazıldı dedi. Şu anda benden daha çok sevabım var dedi. Ben çocukluğumdan beri namaz kılıyorum dedi. Ben de, beni şu anda geçtin dedi yani. Veli Efendi hipodromunda atın geçmesi gibi geçtin beni dedi. Yani ben de düşünüyorum bazen dedi. Yani ben de yapsam hani yani ama ben de diyor şey yok diyor yani tam tam günah üzerindeyken dedi Allah benim canımı alır günahkar olarak gideyim dedi yukarı dedi.
Ama o saatten sonra olmaz abi. Onu baştan yapacaksın.
Ha, onu dedi işte şey yapma ama dedi harbiden dedi çok dedi Allah'ın sevdiği kuluymuşum dedi böyle şey Allah nasip etmiş sana.
Abi böyle hiç yanına gelen ilginç böyle bir insan oldu mu soru soran sana böyle şaşıran mesela ünlülerden falan?
Benim aa, abi benim hayatım film abi. Hayatım film. Herkesin hayatı filmidir de benim Brezilya dizisi. Dizisi bir alışveriş merkezi var ya abi. Cuma benim bayramım abi. Ben bayram abi. Sürmemi, takkemi, cübbemi filan takıyorum abi. Cuma'ya gittim, kıldım. Çıktım, arabayla yol verirken yaya geçin orada. Bir tane bir teyze, malum bir teyze, bir yere hizmet eden bir teyze.
Anladım.
Böyle gördü beni, tanıdı. Belli ki aynı kuşağız abi. Yani genç kızında benim filmlerimi seyretmiş belli yani. Böyle yaptı. Seni dedi bilmem ne çocuğu dedi.
Aa, yekten.
Seni o, o çocuğu dedi. Ha, gittirin gidin dedi İran'a dedi.
Yekten öyle diyor.
Burası dedi Cumhuriyet dedi. Atatürk'ün Cumhuriyeti dedi. Burası dedi burada yaşama. Gidin İran'a gidin dedi. Gittirin gidin, gittirin gidin. Burası şey Cumhuriyet. Abi ben de şöyle bir kilitlendi, bir kaldım bir, birkaç saniye. Sonra el freni çektim. Kadın teyzenin yanına koşarak gittim. Teyzeye sarıldım. Anam, anam, Müge Anlı'dan Allah razı olsun. Annemi buldum, canım anam, canım anam. Hem dedi yobaz, hem şeriatçı, hem de dedi deli dedi. Senin dedi, nereden anan oluyorum be dedi. E anne dedim, biraz önce o çocuğu dedin ya dedim. Dedim anne tanımadın beni. Benim dedim.
Böyle kaldı teyze. Ay, arabaya bindim. Dikiz aynasına baktığımda hala bakıyordu abi. Hani arkamdan bakıyordu abi. Yani ben eminim ki bir daha teyze kimseye laf atmaz, böyle bir şey kullanmaz abi.
Yekten demesi çok saçma olmuş.
Ha?
Yani gelip öyle durduk yere demesi
Ha derler abi, derler. Benim abi düsturum edepsize edebini edeplice bildireceksin kardeşim.
abi senin yaşantın da zor. Yani bu yaşantın daha zor öbüründen.
E zor ama abi zor, zoru, zorun da şeyi var, e, imtihanın karşılığında sevabı bol abi.
Vallahi daha zor. Nasıl dayanıyorsun abi peki?
Zor boldur abi.
Nasıl dayanıyorsun abi peki?
Elhamdülillah Rabbim şey yapıyor abi, veriyor abi.
Ben abi
Kullanmıyoruz.
He?
ha tamam akıl kullanmıyoruz da en ufak bir şey tahrik olduğum zaman sinirleniyorum mesela.
Kullanmıyoruz.
Sen nasıl dayanamıyorsun abi?
A- abi bak vuran bilir, sigara içeceğimiz zaman takkilerimizi çıkartırız. Biz artık ben ben şahsım adına konuşuyorum, ben artık Yaşar Alptekin değilim. Ben İslamiyet'i temsil ediyorum. Dışarıda yapacağım uygunsuz bir hareket, ses tonu, bağırmam, çağırmam.
Doğru.
İnsanın küfür edebilirim ama edemiyorum. İçimde, içimde patlıyor her şey. İçimde küfür ediyorum abi. Ama hani çünkü abi dışarıda sonra diyecekler ki aa bu şey, Yaşar Alptekin küfür etti ya da Yaşar Alptekin bunu yaptı demezler. Ama namaz kılanlar böyle ha bak bu bütün Müslümanlar böyle.
Doğru.
Bana gelmez laf. İslamiyet'e gelir. Onun için çok dikkatli oluyorum abi. Çok.
Ama yaşının verdiği şey de var abi.
E tabi abi o da var tabi. O da var abi. Hani genç olsaydım bu kadar şey olur muydum?
Sabırlı.
Sanmıyorum abi.
Bilmiyorum abi. Bence de sanmıyorum abi.
Ben sanmıyorum abi.
Ama şunu biliyorum abi. Yumrukla ben sana yumruk atsam gözünü morartırım. üç gün sonra beş gün sonra o morartı geçer, acın da geçer. Ama lafla sana soktuğum şey abi ömür boyu abi alamazsın içeride onu.
Doğru.
Kazıyamazsın abi. Sana lafla soktuğum şey abi.
Ama anlayan kişi de olması lazım karşıdaki.
Abi anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az abi. Abi ister anlasın ister anlamasın. Ben şey yapıyorum abi. O bir gün anlayacak abi. O anda anlamasa bile anlayacak abi.
Şey, e, Serdar Ortaç'ın videosunda gördüm. Seninle görüşmek istiyoruz abi.
Evet.
Görüşürüz mü?
Evet. Görüşemedim abi. Telefon bana mesaj çekti. Hastaneden çıkınca arayacağım seni dedi. Bir daha aramadı abi. Yani bizim dışarıdaki misyonumuz var abi. Bizler artık Müslümanlığı temsil ediyoruz abi. Her şeyimize dikkat etmek zorundayız abi.
Abi bana ne önerirsin? Mesela şöyle bir şey var bende. Ben de İsmail Ağa'da doğdum büyüdüm. Yani ben Fatih doğumluyuz Yaşar abi.
Evet abi.
Böyle namazımı kılarım. Böyle sarıkta taktığım zamanlar oluyor.
Hı.
Düzeliyorum yani düzgünüm.
Hı.
Ama abi sonra bir geliyor. Şu an mesela bu.
Hı.
Adam hafız olmuş, Kur'an'ı ezberlemiş. Kaç sene belli bir şey, yol kat etmiş.
Hı.
Eksiyiz abi.
Abi şimdi şöyle.
Hani sonradan dönen silah hani şey oluyor, tam oluyor bizimki, biz nasıl kurtaracağız abi?
He. Şimdi, abi siz şimdi bak şu anda herhalde zannetmiyorum ki beşiniz de miras yedisiniz siz.
Yani bana böyle bir adam lazım kurtarıcı.
Miras yedisiniz. Nasıl miras yedisiniz abi?
O ne oluyor abi?
Sizin evde anneanneniz, dedeniz, nineniz, amcanız, teyzeniz namaz kılan birileri vardı değil mi?
Dolu.
Görüyordunuz.
Dolu, evet.
Ama benim bırak ailemin sülalemde namaz kılan kimse yok abi.
Biliyorum siz onu.
Ben sonradan kazandım bu İslamiyet'i. Siz gül bahçesine doğdunuz. Gül bahçesi ha, geziyorsunuz abi. Ben çöplükten geldim. Arka bahçe, ön bahçeye geldim gül kokusuna. Çöp kokusundan gül kokusuna. Gülün yaprağı, dikeni, toprağı, her şey. Aa, kokluyorum ben. Her şey benim için çok farklı. Büyüteçle bakıyorum abi. Böyle büyüteçle bakıyorum böyle. Sizin için de. Yani bu neye benziyor? Mesela biz İstanbul'da yaşıyoruz ya abi.
Evet.
İstanbul'da yaşayan bir insan abi biz köprüden geçerken zız zız geçiyoruz. Hangi birimiz Ayasofya'ya ya da işte Kız Kulesi falan diye. Ama Anadolu'dan ya da Avrupa'dan gelen insan ay Kız Kulesi.
Tabii ki yani. Evet doğru.
Ha. Böyle abi hayranlıkla seyrediyor ama biz vız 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 geziyoruz. Niye? Alıştık. Siz de alıştınız. Rutin ne oldu hayatınızda? Ama ben sonradan bulduğum için abi dini benim için çok farklı abi. Abi ben mesela uzun bir süre ezan, ezan okununca camide namaz kıldım abi ben. Ben ne zannediyorum biliyor musun? Ezan okundu ya hemen camiye koşacaksın, namazı kılacaksın. Kılamazsan bitti. Bir daha kılamıyorsun namazı zannediyorum. on beş yirmi gün sonra dedi ki abi ne niye böyle? Abi dedim şey ya dedi böyle böyle şey kerahat vakti var işte öğlenle ikindi namazı. Ha öyle mi dedim. Sonra abi dedi ki ya dedi keşke öğretmeseydik abi. Doğrusu sen yapıyordun dedi ya.
Doğru.
Seni şaşırttık dedi. Ben öyle biliyorum abi.
Biz nasıl yapacağız abi peki?
Abi şimdi şöyle bir şey var abi. Bir kere e, şu soruyu sor kendine abi. Ya Rabbi hani şimdi mesela çıkmıyorsun onun huzuruna değil mi? De ki abi çok samimi bir şekilde. Ya Rabbi ya. Ya ben bir kusur mu işledim ya Rabbi? Sen beni huzuruna çağırmıyorsun ya. Ya Rabbi yani bir kusur işledimse bana hatırlat. Yani ben şu anda bilmiyorum, bilmeyerek bir günah işledim. Senin hoşnut olmayacağın bir şey, rızan olmayacağın bir şey yaptım. Ama farkında değilim ya Rabbi. Onun bana farkına vardır. Ya Rabbi beni huzuruna çağır. Çünkü senin yani kabul etmeyeceğin namazı sana kıldırmaz abi. Bak bunu açık şey yapayım. Hani şöyle şüpheli olmasın ya. E, namaz kılıyorum ama kabul oluyor. Hayır. Allah kabul etmeyeceği namazı sana kıldırmaz. Kabul etmeyeceği duayı sana ettirmez. Eğer namaz kılıyorsan hiçbir şüphen olmasın ki o kabul olmayacak. Kabul olacak o. Dua kabul olacak. Eminim. Şimdi sen dönelim bu tarafa abi. Diyeceksin ki akşam bir belli bir saatte herkes yattıktan sonra abi, abi şeyini al. Abdestini al böyle temiz bir şekilde böyle hissederek abi. Bak abdest de şöyle abi bak. Siz e, geleneksel yani Taklidi iman değil mi abi? Taklidi iman. Yani ben mesela ben arızalıyım. Sonradan buldum ya abi. Ben şuna inanıyorum abi. Amaç abdestte amaç saf bir şekilde temizlik olsaydı tuğlayla toprakla teyemmüm olur muydu abi? Toprak temizliyor mu abi seni? Tuğla temizliyor mu sen ya abi? Teyemmüm yapıyorsun. Buradaki amaç, abdestlik amaç ne biliyor musun abi? Sinir uçlarını uyarmak. Bak hazırlık yapıyorsun. Hani bir boksörün, bir futbolcunun maçtan önce antrenman yapması gibi. Çünkü futbolcunun veya sporcunun maçtan önce antrenman yapması lazım. Çünkü orada ruhun ve bedenin senkronize olma hali abi. Ruhunu ve bedenini hazırlıyorsun. Büyük buluşmaya, büyük maça hazırlıyorsun.
İşte biz de acaba diyorum ki o ya dört sene beş sene kılıyorum. Sonra gidiyor.
He?
Bu geldi abi. Ondan sonra bizim bu ikimiz de güzel namaz kılıyorduk. Bu geldi abi. Ondan sonra bizim bütün şey gitti. Yanımıza aldırdık bu arkadaşı.
Yalan, yalan,
Yalan.
Aa Kerim'e sor.
yalan.
Evet, bazı şeylerde ama şey.
Abi, abi senin abi senin de şeyin varmış abi.
Şimdi abi bir dakika dur.
E sen için kötü e, e, para sahibi e, şey.
Ha bu, bu baştan çıkarmış da bu da buna uymuş gibi falan.
Abi biz on numara namaz <laughs>
<laughs>
Hayır.
kılıyorduk. Şimdi abi Kadir Gecesi miydi? Neydi o? Berat Gecesi miydi?
Berat gecesi abi.
Hacı ile o zaman daha tanışmıyoruz. Bizim orada kesersin buraların hepsini. Mescit var.
Hı.
Mescide çıktık abi. Dışı, yani şey dedi ki öyle bir gün dedi ki yok dedi. Sonradan dedi uydurma dedi bu vatandaş.
Gün değil, namazdan bahsediyor.
Namazdan bahsetti. Dedik ki oğlum biz bunu yıllardır bu adamla kılıyoruz. Bizim kılıyoruz yani biz bunu. Biz buna şey yapmışız.
Teravih namazı mı?
Yok teravih değil abi.
Berat,
İşte
Abi ya Berat
Berat
yüz rekat.
gecesiydi
gecesi.
He.
Abi şimdi mesela yüz rekat
ya Kadir gecesiydi.
Ha.
e, kılıyorsun ya kulüp e, yirmi İhlas'ta.
Hı. Hı.
Onu ondan sonra zikir, belli zikirler falan var ya onları biz Kerim'le yapıyoruz.
Tesbih namazı abi.
Hı.
Ama o başka.
Neyse bu yok dedi. Ben ondan sonra zaten şimdi ben ben fazla bilgim yok ya.
Bıktırdı.
Var ama öyle bir fazla bilgim yok. Sonra çıldırmaya başladım. Saldıracağım neredeyse. Sonra dedim ki kılmıyorum. Sonra geldiler barıştıklar. Biz ışığı kapatmış, hacı geldi. Kardeş dedi böyle bir ortam var dedi. Beni niye çağırdın? Dedim, İn biçim benim bu kim dedim ya. <laughs> Yani dedim gecenin biri ikisi.
Kara, karanlığın içinden çıktı geldi.
Karanlıktayız biz de zikir çekiyoruz. Oğlum dedim bu kim bu? Kardeş dedi böyle bir ortam var hani bizi niye çağırmıyoruz? Dedim hacı tamam bir dahakine dedim seni çağıracağım. Öyle tanıştık biz onunla.
Allah'ın, kainatın sahibi Allah'ın bizim kıldığımız namaza ihtiyacı var mı abi?
Estağfurullah.
He?
Haşa, haşa yok.
Bizim tuttuğumuz oruca ihtiyacı var mı abi? Bizim yaptığımız zekata ihtiyacı var mı abi?
Kesin.
He, onun ihtiyacı yoksa o zaman biz niye yapıyoruz bunları abi? Bizim için.
Sınav dünyası.
Allah Teala ne diyor? Ben mükemmel yarattım. Mükemmel yarattım. Siz kulları mükemmel bir hayat sürmeniz için benim yap dediğimi yapın, yapma dediğimi yapmayın.
Yani namaz, namazın bize ihtiyacı yok ama bizim namaza ihtiyacı var abi. Bak yapmış olduğumuz ibadetlerde ben sana söyleyeyim abi. Bak hikmetlere. El ve ayak parmak aralarımızı yıkıyoruz değil mi?
Evet.
Koronadan yeni çıktık. Ayak ve parmaklarımızda kaç milyon virüs var. Virüs, mikrop var. Mikroplardan alınıyoruz. Ağzımız, burnumuz bizim bacamız. Sobalı evde oturdunuz mu abi?
Otur.
Ne oluyor abi? İlkbaharda kurumları temizliyor bacaları. Bacalar. Heh. Bacaları temizliyoruz abi. Bacaları temizlik yapıyoruz abi. Alnımızı mes ediyoruz. Negatif elektriği pozitife çeviriyoruz abi. Sonra gelelim namaza. Kaç kere boynumuzu sağa sola çeviriyoruz. Boyun kireçlenmesine ve boyun fıtığına birebir iyi gelen hareketler bu. Sonra yaşlandığında göz doktora gittiğinde katarak ve diğer göz hastalıkları için doktor diyor ki parmağını göze yaklaştır, uzaklaştır, yaklaştır, uzaklaştır. Biz ne yapıyoruz? Yaklaşıyoruz, uzaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz, uzaklaşıyoruz.
Yaşar abi hepsini araştırmış.
Göz yuvası. He?
Hepsini araştırmış.
Abi ben işte sonradan buldum ya, arızalıyım diyorum işte abi. Ee, sonra diz kapaklarımız çalışıyor. Sonra alnımızı secdeye vuruyoruz. Topraklama yapıyoruz abi. Siz bilirsiniz topraklamanın ne kadar önemli olduğunu. Topraklama yapıyoruz abi. Sonra gelelim oruca. Ya çalışıyorsunuz değil mi? Hafta sonu tatil istiyorsunuz değil mi?
Evet.
E, bir de yaz tatili de istiyorsunuz değil mi? Hakkınız değil mi? E bu mide de çalışıyor abi ya. Bak gece bile bak gözün kapalı, kulağın kapalı. Orada bir hareket var abi. Çiftçi bile tarlayı nadasa bırakıyor bir sene. E bunun da abi bir dinlenmesi lazım mı abi? Bu dinlensin bu mide. Aç olan insanın halinden anlıyoruz. Allah kimseyi açlıkla imtihan etmesin.
Amin abi, o sıkıntı abi.
Ne kadar aciz olduğumuzu anlıyoruz. Abi hadi ye hadi sıkıysa ye. Allahu Ekber demedikçe yiyemiyorsun. Öyle bekliyorsun böyle akbaba gibi. He. Sonra teravih namazı. Bundan dokuz on sene önce bir Alman profesör geliyor şeye, Eyüp'e. Tam o sırada top patlıyor. Herkes yumuluyor yemeğe iftar saati. Alman profesör diyor ki nedir bu? Niye böyle? Ben diyor bizim dinimiz gereği diyor bütün günü açtılar. Şimdi oruçları bozuyorlar. Düğünü açtılar. Bu saatte yemek yiyorlar. Bunlar mide spazmı geçirir. Çoğu ölür. Ölür bunlar. Abi Piyale çıkıyorlar. Aşağı iniyorlar. Yarım saat sonra aşağı iniyorlar. O diyor bu kırmızı gömlekli adam diyor hayır aynı adam bu diyor. Yine aynı bir şey. Efendim diyor bizim teravih namazımız vardır. kırk kırk beş dakika sürer diyor. E diyor bu kadar yemekten sonra bu kadar hareket bunlara bir şey olmaz diyor. Yani netice itibariyle yaptığımız her şey bizim için abi. Allah'ım bizim yaptığımız hiçbir şeye ihtiyacı yok ya. Hiçbir şeye ihtiyacı yok ya. Abi zekata ihtiyacım var. Zekat niye? Abi fakir fukara kalmasın diye. Kurban eti, et yesin insanlar. Paylaşsın insanlar. O şeydeyken e, sen söyle namazdayken şeyi buluyorsa bak bir kere her, bak günde beş vakit tam böyle kaptırıyorsun günü de Allahu Ekber Allah hop hemen şey yapıyorsun abi dünya şeylerine yoğunlaşsan bir kendine zaman ayırıyorsun bak. Bak kendine bak o koşturmaca şey hani bir
Bugün mesela hiç zaman ayıramadık kendimize.
he? Abi
Sabah beşte bir başladık abi çalışmaya.
Abi zaman sana zamanını verene zaman ayıracaksın abi. O zamanı o verdi abi sana. O zamanı o verdi abi.
Abi çok bilince de bu sefer işte
Şimdi bak şimdi bak bir şey söyleyeceğim abi. Beni seviyor musun? Seviyor musun beni? He? Seviyorsun. Sizler? Tamam abi. Yaşar abiye dediniz, gittiniz bu yüzüğü aldınız. Bir, bin T L yüzüğü aldınız. Parayı verdiniz aldınız. Hediye paketi yaptırdınız. Geliyorsunuz bana getirmeye. Hayaller ediyorsunuz. Onu Yaşar abiye vereceğim. Aa çok teşekkür ederim. Niye zahmet ettiniz filan. Ha, filan filan. O, o hayallerle geliyorsunuz. Hediye paketini bana veriyorsunuz. Ben hediye paketini açıyorum. Sağ ol.
<laughs>
Bozulursun bana. Dersin ki Yaşar abiye bak bin T L para verdik.
ha, parasından ziyade yani.
Abi hediye aldık be abi. Ya doğru düzgün teşekkür etmesi bilmiyor ya. Nankör lan bu Yaşar abi. Beni nankörlükle suçlarsın. Senin manitan, kankan, kız kardeşin, teyzen, meyzen bir hediye alıyor. beş milyonluk hediye alıyor. Ay kanka çok teşekkür ederim. Ay, ay. Lan bir kıçı kırık hediye için on kere teşekkür ediyor. Rabbim sana her saniye hediyeler veriyor. Sen bunun karşısında eğer teşekkür etmiyorsan nankörsün. Bu kadar basit abi. Hiçbir başka da hiçbir şey söylemiyorum. Nankör ediyorum.
İlkan zaten namazdan soracaklar abi.
Yaşlılara yardım ediyorum. Ha?
Namaz yoksa zaten öbürlerine bakılmayacak diyor.
E yani abi.
Bilmiyorum öyle diyor.
Evet. Abi yirmi yedi dakika kaldı hadi. Abi. Şurada göstereyim onu.
Burhanettin abi sen bize yardımcı ol.
Benim abdestim var.
Ben hayır ben yardımcı olacağım abi gel. Ne? Neye yardımcı olacak abi?
Benim abdestim var abi.
Abi sırayla geçiyoruz
Tamam benim de var.
Evet.
tamam mı?
Sırayla abi.
Otur otur Kerim'cim otur.
Kamerayı yeter herhalde bu katlandı.